Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Squad Buster videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kraliyet dünyasında şurada maviş mi, mavis mi? Siz nasıl okuyorsanız okuyun arkadaşlar. Bunu alacağım ve ben ayrıyetten arkadaşlar Pam ve Royale Kralı çıkardım. Onları bugün deneyeceğiz arkadaşlar. O da zaman şunları alalım. Ve yeni karakter daha hanemize yerleşti. Ve sadece 9 tane karakter kaldı açılmadık. Onları da inşallah açacağız. İki maç oynayacağım bu arada. Gördüğünüz gibi burada kasa var. O zaman hadi başlayalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şuradan bir like'a basın, bir abone olun arkadaşlar. Çok mu? Aha, ve direkt yeni karakterimiz geldi. Maviş alalım. Yeni karakter olduğu için deniyorum, yoksa almam yani. Ve maviş füzyon. Bunu füzyon yaptığımız için şimdi diğer karakterleri şey yapacağım. Barbar alayım.
Barbarian. 9 players remaining. Barbarian.
Nasıl vuruyor karakteri de anlayamadım arkadaşlar yani. Hiç şey yapamadım. Sıkıntı yok, inşallah çözeceğiz. Sen oraya bul. Kesebilirsek keserim şunu.
8 players remaining.
Çok güzel. Evet, yeni karakter Royal Kralı. Gördüğünüz, aha arkadaşlar yanlara bir şeyler saldı bu. İş. Grek alayım. Hemen şöyle şuradan kes ağaçları. Her karakter seçtiğimizde hem 3 tane şey atıyor. Gerçekten bu Royal Kralı iyiymiş. Sevdim. Bunu sevdim. Bu karakteri sevdim. Ama Maviş'in ne yaptığını öğrenemedim.
Siz geldi. Diğer karakter
Medic!
Pam de çıksaydı size onu da gösterirdim ama Pam çıkmadı ya.
Final stretch.
Arkadaşlar ben nasıl ölebiliyorum? Ben anlamıyorum ki ya. Arkadaşlar daha yeni çıkarttığımız karakterler bebek olduğu için olabilir mi? O yüzden olabilir ya bence. Ya hayır ya, ben ölmek istemiyorum ya. Bir de altıncıyım. Vallahi öleceğim şimdi bak. Vallahi bota öleceğim şimdi.
Barbarian King! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hayır ya, altıncı olmak nedir ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavişi gördünüz. Sonra şey gördünüz. Bir tane karakter daha almıştık.
Keep it up.
Serimi kaybetmekten artık bıktım ya.
Comet!
Sırada ve maviş.
Mavis!
Mavis. Lütfen. Şu pembe çıksaydı ne olurdu ya? O zaman arkadaşlar son maçımıza geçelim şöyle. Şöyle hemen şuradan Shelly.
Shelly! Greg!
Ana bu kılık değiştirenlermiş ya.
El Primo. Fusion. Shelly. Barbarian. Medic. Shelly.
Baksana arkadaşlar, adamda Pam var, bana bir Pam çıkmadı ya. Ben böyle şey inanmıyorum ya.
Shelly. Fusion.
Bu Pam'i de bir deneyebilseydik iyi olurdu.
Shelly. 9 players remaining.
Hiç kimseye karışmayacağım da altıncıyım ya.
2 minutes left.
Mega. Ve Pam çok güzel ya. Pam'i de denememiz çok iyi oldu. Size yeni karakterleri gösterdik en azından. Ölürsem de sıkıntı yok yani. Barbar Kral.
Barbarian King.
Zaten Pam'i gördünüz arkadaşlar. Sadece can veriyor. Aa, tekrar Pam lazım. Yeni karakterlerimi sevenler arkadaşlar yoruma sevdim yazın. Karakterlerim güzel desinler. Ben de onları beğenilerini beğenirim.
Final stretch.
Sen bana bomba atarsın.
Gem mine open.
Kaç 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 kaç, geriye kaçın, geriye kaçın. Dokuzuncu muyum ne?
8 players remaining.
Aha, öldük arkadaşlar herhalde. Benim için bir El Fatiha okuyun. Oo. Royal Kralı.
30 seconds left.
Gelme lan.
Seven players remaining.
Barbar.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yapacak bir şey yok. Kaçıncı safhayı görmedim. En azından size yeni yeni aldığım karakterleri gösterdim arkadaşlar. Hesabımız gittikçe çok da güzelleşiyor. İnşallah her zaman böyle devam eder. Sıradan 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 Ender. Bir ışık yandı. Pam. Pam çıktı. Şöyle şurada görevlerimiz olacak. Arkadaşlar bu da buradan videonun sonuna gelirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni karakterlerimi sevdiyseniz de yoruma yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.